Rüyaların Sırrı ve Ruhun Yolculuğu. İlahi Bir Tefekkür. İnsanoğlu var olduğu günden bu yana rüyaların hikmetini çözmeye çalıştı. Akıl, kalp ve ruh arasında gidip gelen bir bilmecenin peşinde koştu. Fakat rüya hala hem bilimin, hem felsefenin, hem de ruhani arayışın önünde duran bir parlak sırdır. Tam da bu noktada Kur'an'ın işaret ettiği hakikat, insanın iç dünyasıyla birleşir ve bize der ki, uyku küçük bir ölümdür. Ayetin aynasında ruhun geceleri alınması. Allah Teâlâ buyurur: Allah, ölen insanların ruhlarını öldüklerinde, ölmeyenlerinkini de uykularında alır. Ölümüne hükmettiklerinin ruhlarını tutar, diğerlerini belli bir süreye, ömürlerinin sonuna kadar bırakır. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Zümer Suresi 42. ayetin meali. Bu ayet insanın her gece yaşadığı halin aslında ölümün bir örneği olduğunu bildirir. Uyanıklık, ruhun bedende tam bağlı halidir. Uyku, ruhun kısmen çözülmesidir. Ölüm ise ruhun tamamen ayrılmasıdır. Yani uyku, ruhun dünya ile olan bağının gevşetildiği bir aralıktır. İnsan uyuduğunda ruh bedenden ayrılır ve her uyandığında Allah tarafından hayata yeniden döndürülür. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyku için ölümün kardeşi benzetmesini yapmıştır. Bilimin çözemediği nokta. Rüyayı gören ben kim? Modern bilim dünyayı açıklamak için beyne bakar. REM uykusunu, elektriksel devreleri, nöronların ateşlenmesini ölçer. Ama bir soruya cevap veremez. Rüyadayken dünya hayatındaki hayatını bilen, hisseden benlik nerededir? Zira genelde gördüğümüz rüyalarda tamamen farklı bir hayata sahip oluyoruz. Bambaşka bir hayat, bambaşka ortam ve kişiler. Dünya hayatımıza en yakın rüyalarda bile bambaşka bir hal içerisinde oluyoruz. Elektrik akımı, ışık, görüntü vesaire. Evet, hepsi kaydedilir. Ama rüyadaki ben bilinci sadece bir nöron grubunun ateşlenmesiyle açıklanamaz. Bu boşluk Zümer Suresi 42. ayette geçen uykudayken ruhun alınması gerçeğine tamamen örtüşüyor. Ve bu boşluk doldurulmuş oluyor.
Bilim, rüyanın nasıl oluştuğunu kısmi ölçüde anlar. Fakat niçin var olduğunu ve rüyayı görenin kim olduğunu açıklayamaz. Bu bilinmezlik rüyanın insana verilmiş ilahi bir işaret olduğunu fısıldar. Bilim, rüyanın nasıl oluştuğunu kısmi ölçüde anlar. Fakat niçin var olduğunu ve rüyayı görenin kim olduğunu açıklayamaz. Bu bilinmezlik rüyanın insana verilmiş ilahi bir işaret olduğunu fısıldar. Rüyanın üç hali ahiretle paralel bir yolculuk. Rüyaların üç ana hali insanın ölümden sonraki üç haline benzer bir şekilde durur. Korkulu rüyalar cehennemi andırır. Daralma, sıkışma, kaçamama, kabir, kıyamet ve ahiret ayetlerinde geçen dehşet duygusuna benzer. Güzel rüyalar cennetin kokusunu taşır. Işık, ferahlık, genişlik, uçmak gibi. Kur'an'ın cennet tasvirlerinin içe yansıyan hali gibidir. Rüyasız, derin uyku. Allah'ın huzuruna yaklaşmayı andırır. Tam bir sükunet, boşluk, benlikten sıyrılma, emin hissetme hali. Tasavvufta fena diye geçen halin küçük bir misali gibidir. İnsan benliğini unutur ve bir tür nurla kuşatılmış gibi olur. Bu üç halin tamamı uyku ile ölüm arasında bir bağ kurar. İnsan dünyadayken bile ölümün gölgelerini ve cennetin, cennet dışının, ahiretin kokularını her gece tadıyor gibidir. Rüya ilahi bir ikaz, bilimsel bir muamma. Uyku, insanın ruh taşıdığının sessiz bir delili gibidir. Rüya insanın sadece beden olmadığını gösterir. Ve bu hal Kur'an'ın ölümden sonraki yaşama dair anlattıklarıyla tam bir uyum içindedir. Rüya hem insanın acizliğini hem de Allah'ın kudretinin büyüklüğünü anlaması için verilmiş bir işaret, bir hatırlatma, bir ibrettir. Bilimin kapısının anahtarı yoktur. Çalışma ve ilham ile bilimsel sonuca ulaşılır. Ama ruhun ve ruhsal hayatın kapısının anahtarı önce Kur'an-ı Kerim'de ve sonra adeta rüyalarda gizlidir. Sonuç: Uyku ölümün gölgesi, rüya ahiretin habercisi. İnsan uykuda bir kapıdan geçer. Beden burada kalır. Ruh başka bir alemde dolaşır. Korkularımız cehennemi hatırlatır. Güzellikler cenneti haber verir. Derin sükunet ise insanın kendisini Rabbinin huzurunda yok sayışına işaret eder. Bu yüzden rüya hem bilim için çözülmemiş bir sırdır, hem de Kur'an'ın işaret ettiği ruh gerçeğinin ufak bir habercisidir. Selamun Aleyküm.